Türkiye'deki Pokemon ustalarının buluşma yeri Pokemon Master Net'e hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Pokemon Sun ve Pokemon Moon oyunlarında görmek istediğim 10 yeni türden bahsedeceğim. Bilindiği üzere Pokemon Sun ve Pokemon Moon oyunları 2016 yılının son günlerinde bizimle olacak. Tabi bu yeni oyunda yeni türler karşımıza çıkacaktır. Ben böyle umuyorum. Yeni tür kombinasyonlarını bizlere sunacaklar. Peki şu ana kadar çıkmamış türler içerisinde 10 tanesini sizler için sıralayarak hangi türleri bu yeni oyunlarda görmek istediğimi sizlere sunmak istiyorum. İki tane hatırlatmam olacak bu videoyu izlemeden önce. Birincisi, video boyunca göreceğiniz resimler, Pokemon resimleri alıntıdır. Herhangi bir şekilde benim çizdiğim ya da yaptığım resimler değildir. İkincisi ise sıralama, yani 10, 9, 8 şeklindeki sıralama aslında çok bu videoda çok takılmamanız gereken bir durum olduğunu söylemeliyim. Ben sadece hani bir sıralama yaptım. Onun dışında herhangi bir üstünlük ya da kötü bir durum söz konusu değil. Bunları hatırlattıktan sonra hemen başlayalım. 10 numara Böcek Ejderha. Böcek ejderha türünü Pokemon Sun ve Pokemon Moon oyunlarında görmeyi gerçekten isterim. Aslında ejderha yani dragon türünün birçok varyasyonu var, birçok kombinasyonu var. Fakat henüz böcek dragon tipinde bir Pokemon görmedik. Böyle bir Pokemon olsa ne olur, nasıl olur? Görünüşü tabi bazı örnekler aldım, göstermeye çalışıyorum. Bence güzel olacak bir Pokemon olur. Yani tek evrimli böyle ortaya çıkabilecek bir dragon böcek olabilir. Peki tür üstünlükleri durumuna baktığımız zaman eğer hani savaşlarda kullanırsak şöyle bir durum ortaya çıkıyor. 5 tane türe karşı maalesef dezavantajımız var. Bunlar peri, uçuş, kaya, buz ve yine ejder türlerine karşı. Tamam, çok hani kötü bir kombinasyon değil fakat en azından savaşlarda biraz sıkıntı yaratacak bir türe benziyor. Yine de ben tabi bu türü yeni oyunlarda görmek istiyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. 9 numara Çelik Buz. Çelik ve buz türü de yine Sun ve Moon oyunlarında ortaya çıkarsa memnun olacağım türlerden biri. Tür kombinasyonlarından biridir. Çelik ve buz türüne ait tabi örnekler şu an yine paylaşıyorum. Bu tarz Pokemon'lar olabilir. Üstünlük kombinasyonlarına şöyle bir baktığımızda maalesef kötü bir tablo var. Çünkü tamam yer türünden çarpı 2 hasar alıyoruz fakat ateş ve savaş türünden çarpı 4 hasar alıyoruz. Çarpı 4 hasar aldığımız iki tane tür var. Bu da tamam, bu türü biraz savaşlarda bize sıkıntı çıkaracakmış gibi görünüyor ama ben en azından bu türü, bu tür kombinasyonunu oyunlarda görmek istiyorum, yeni oyunlarda, öyle söyleyeyim. 8 numara Savaş Ejderha. Şimdi ejderha türünün bir kombinasyonu daha yapılmadı bugüne kadar. Savaş. Yani savaş türüne sahip bir ejder Pokemon'u nasıl olabilir? Şu an yine tabii örnekler paylaşıyorum sizlerle. Bu tarz Pokemon'lar olabilir. Savaş ejder türü tabii efsane olabilecek bir tür bence. Yani efsane Pokemon'da kullanılabilecek bir tür. Savaş ejderhanın Tür üstünlüklerine baktığımızda uçuş, ejderha ve psişik türden çarpı 2 hasar aldığını, peri türünden ise çarpı 4 hasar aldığını görüyoruz. Yani savaşlarda karşınıza peri türü gelirse sizi bir güzel öper. Onu da söyleyeyim yani. 7 numara Böcek karanlık. Şimdi böcek türüne karşı bir takıntım olduğunu düşünebilirsiniz. Hayır, böyle bir durum yok. Fakat böcek türünün çok fazla varyasyonu yok. O nedenle yine böcek türü burada karşımıza çıkıyor. Böcek karanlık türde bir Pokemon'un nasıl olacağını oturup düşünebiliriz. Tabii çeşitli örnekler yine paylaşıyorum. Böcek karanlık türü çok bence karizma bir tür olacaktır. Yani uçuş, peri, kaya ve ateş türlerine karşı zayıf olacaktır. Fakat çok da kötü bir tablosu yok açıkçası. 4 tane türe karşı zayıf olması çok kötü bir durum değil. Böcek karanlık türünün de yine oyunlarda olmasını istiyorum. Kullanabilirim bile bu Pokemon'u tabi, yani Pokemon'un gücüne ve tipine de bağlı olarak. Oyunlarda yine dediğim gibi görmek istediğim türlerden biri böcek karanlık. 6 numara Peri buz. Şimdi tabi peri türü yeni bir tür olduğu için çok fazla varyasyona sahip değil. Bu nedenle peri türünün özellikle 7. nesilde çok fazla kullanılacağını düşünüyorum ben. Zaten şu anda Macerna'nın bile ilk tanıtılan Pokemon'un bile peri türünde yer alması, peri çelik türünde olması bunu gösteriyor. Sanki 6. nesilde yeni olduğu için çok yüklenemediler fakat 7. nesilde çok fazla peri türünde Pokemon göreceğiz gibi geliyor bana. Bunlardan biri de tabii peri buz kombinasyonu. Çok güzel bir Pokemon yapabilirler bu türe sahip. Peki peri buz türünün savaştaki durumuna baktığımız zaman zehir, kaya ve ateş türlerinden çarpı 2 hasar alıyor. Çelik türünden ise maalesef çarpı 4 hasar alıyor. Çelik türü karşımıza çıktığımızda topuğu yağlamamız gerekiyor kısaca. 5 numara Elektrik karanlık. Oyunlarda gerçekten olmasını en çok istediğim türlerden biri. Tamam, 5 numaraya koydum fakat bu türde bir Pokemon'un olması gerek artık. Çünkü elektrik ve karanlık türleri bir türlü 6 nesildir bir araya gelemediler. Tamam, karanlık gerçi 2. nesilde çıktı ama yani 5 nesildir bir türlü bir elektrik karanlık tip Pokemon göremedik. Buna en yakın biliyorsunuz Luxray'di. Luxray de maalesef elektrik karanlık olmadı. Geçenki videolarımızdan birinde bahsetmiştim. Mega Luxray yaparlarsa elektrik karanlık olma olasılığı yüksek diye. Ama Sun ve Moon oyunlarında umarım ya bir Mega ya da herhangi bir yeni Pokemon'un elektrik karanlık olması sağlanır. Elektrik karanlığın savaş durumuna baktığımızda ise çarpı 4 hasar almıyoruz. Peri, böcek, yer ve savaş türlerinde çarpı 2 hasar alıyoruz. Çok kötü bir tablo değil açıkçası, onu da söyleyeyim. 4 numara Ateş Peri. Yine az önce söylediğim gibi bu türü de, bu tür kombinasyonu da Sun ve Moon oyunlarında mutlaka görmek istiyorum. Çok görmek istediğim bir tür Ateş Peri. Şu ana kadar neden yapılmadı o da ilginç ama özellikle ben buradan şunu söylemek istiyorum. Yani videonun yapıldığı tarihte bunu söylüyorum. Belki ileride söylediğim çıkar. Bence büyük bir ihtimalle 7. neslin başlangıç Pokemon'un son evrimi Ateş Peri olacak. İçimden birisi öyle diyor. Bakalım bekleyeceğiz, göreceğiz. Çünkü ateş ve Ateş peri türünün bu jenerasyonda çıkmasını bekliyorum ben açıkçası, öyle söyleyeyim. Çünkü elektrik periyi yaptılar, çimen periyi yaptılar, su periyi yaptılar. Geriye sadece ateş peri kaldı. Onu da yaparlarsa ki yapacaklarını düşünüyorum, liste tamamlanmış olacak. Ateş ve peri türünün kombinasyonlarına baktığımızda ise zehir, kaya, yer ve su türlerinden çarpı 2 hasar aldığını görüyoruz. Yine çok kötü bir tablo yok ortada. 3 numara Zehir Peri. Evet, sürekli liste peri türleriyle doluşmuş durumda ama tabi bu kombinasyonun da oyunda mutlaka olmasını istiyorum. Zehir ve peri türüne sahip bir Pokemon hem görünüş olarak hem tür olarak gerçekten çok, nasıl denir, farklı bir Pokemon olabilir iyi bir şey yapılırsa. Sun ve Moon oyunlarında zehir peri türünü görmeyi çok isterim. Belki bir efsane olabilir ya da normal bir Pokemon da olabilir. Zehir peri türünün kombinasyonu da gerçekten ilginç. Sadece psişik, çelik ve yer türlerinden çarpı 2 hasar alıyor zehir peri. Herhangi bir çarpı 4 hasarımız yok. Sadece 3 türe karşı zayıf. Bence gerçekten başarılı olacağını düşünüyorum bu tür kombinasyonun. Umarım oyunlarda görürüz bu kombinasyonu. 2 numara Zehir elektrik. Zehir elektrik türüne sahip bir Pokemon'un oyunlarda bulunması ise çok çok başka yerlere götürür. Çünkü bu türde bir Pokemon çıkma olasılığı çok düşük geliyor bana. Hem zehir hem elektrik türüne sahip ama yani 5. nesilde gidip böcek elektrik yaptılarsa zehir elektriği neden yapmasınlar, onu da düşünebiliriz. Yapılırsa çok güzel bir tür olacaktır. Zehir elektrik türünün tabi oyunlarda bir sıkıntısı var. Yer türüne karşı çarpı 4 hasar alıyor. Kötü. Ama sadece psişik ve çelik türünden çarpı 2 hasar alması da tabloyu çok kötü kılmıyor açıkçası. Yani oyunlarda da kullanılabilir. Çok da güzel bir Pokemon olabilir bence. Sun ve Moon oyunlarında en çok görmek istediğim ikinci tür zehir elektrik. Ve 1 numara. Evet, birçok tür kombinasyonu gördük. Yapılabilecek birçok tür kombinasyonu da var. Hatta şu an videoyu izlerken sizin de işte aklınıza hemen gelmiştir, şu olabilir, bu olabilir şeklinde. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var ki şu ana kadar yapılmamış bir tür kombinasyonu var ki bu tür yapılırsa hem çok avantajlı olacak hem de çok güçlü olacak. İşte 1 numarada onu görüyoruz. Sun ve Moon oyunlarında görmek istediğim 1 numaralı tür normal hayalet. Normal hayalet türünde bir Pokemon'un ortaya çıkması demek sadece karanlık türden çarpı 2 hasar alan bir Pokemon göreceğiz demektir. Bunun dışında 3 türden, yani hayalet, normal ve savaş türünden 0 hasar alacak bir Pokemon demektir. Yani normal duruma baktığımızda normal tür olduğu için savaştan çarpı 2 alması lazım. Hayalet olduğu için hayaletten çarpı 2 alması lazım. Fakat ikisi bir araya gelince bu iki tür de sıfıra düşüyor. Bence çok avantajlı, çok güzel bir tür olacaktır. Sun ve Moon oyunlarında umarım normal hayalet tipinde bir Pokemon görürüz. Tabi normal hayalet tipinde bir Pokemon nasıl yapılabilir? Tabi bazı örnekler var, şu an yayınlıyorum fakat birçok varyasyon yapılabilir. Sonuçta ellerinde bu fırsat. Sun ve Moon oyunlarında en çok görmek istediğim tür normal hayalet olacaktır.
Bugüne kadar yapılmış birçok normal ve yanına almış türler var. İşte normal su var, normal elektrik var, normal ateş var, normal psişik var. Bu şekilde gidiyor. Normal hayalet de yapılırsa bence çok başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sizler için Sun ve Moon oyunlarında görmek istediğim yeni 10 türü sıraladım. Siz de tabii aklınıza gelecek şu tür de olmalı. Mesela ben hemen örnek vereyim. Dragon normal olabilir. Ya da böcek peri olabilir sanırım. Var mı bilmiyorum ama. Birçok varyasyon var. Bunları siz de bir araya getirebilirsiniz ve yorumlar bölümünde bunları paylaşırsanız sevinirim. Yeni varyasyonlar ortaya çıkarırız. Kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı, videolarımıza ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tabi eğer beğeniyorsanız videoları ve böyle videoların devamını bekliyorsanız yorumlarınızda ve beğenilerinizde bunları belirtmenizi istiyorum. Pokemon Master kanalı yeni videolarla sizlerle olmaya devam edecek. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.